Şimdi her atçının en büyük ideali bir gazi koşusu koşmak ve o koşuyu da kazanmak, Gazi Kupası'nı kazanmak, evinin en güzel yerinde o nadide kupayı yerleştirmek. İlk tayın doğumuyla atçının hayalleri başlıyor. Hatta bunun daha öncesine de gidebiliriz. İşte uzun mesafe olacak, çimci olacak diye daha biz eşleştirme sırasında bile atçı çalışmasını yapar, yaptırır ve bununla Gazi'nin hayallerinin adımını atar. Doğan her tay, her İngiliz tayı atçımız için bir gazi heyecanını yaşatır. Acaba yarışa getirebilir miyim? Gazi'de koşabilir miyim? Düşüncesiyle, var gücüyle çalışır.